Evet arkadaşlar, şimdi Literary Movements'tayız. Edebi akımlardayız. Ve şöyle genel bir özelliklerini söyleyeceğim akımların. Sonra da önemli bir eseri söyleyeceğim. Şimdi öncelikle absürtizmden başlayabiliriz. Absürtizmde e, önemli olan illogicality and aimless style of human life. Genellikle clear narrative, understandable psychological motives ve emotional catharsis bakımından yetersizdir. Ve Samuel Beckett'in Waiting for Godot'unu absürtizme örnek verebiliriz. Devamında Angry Young Man. Angry Young Man oyunları genellikle İngiltere'deki adaletsiz sınıf sistemine ve işçi sınıfı hayatı üzerine odaklanan bin dokuz yüz ellilerde yazan bir grup İngiliz oyun yazarına ve benzer zihniyete sahip insanlara verilen isim. Buna da John Osborne's Look Back in Anger'a örnek verebiliriz. Burada sanırım Jim veya Jimmy diye bir karakter vardı diye hatırlıyorum. Devamında Elizabethan Era'da e, Reign of Queen Elizabeth the First. Bu, e, bu erada önemli olan e, yazarlarımız, şairlerimiz Francis Bacon, Ben Jonson, Christopher Marlowe, e, Marlowe sanırım <laughs> böyle olacak, William Shakespeare, e, Sir Philip Sidney, Edmund Spenser, bunları Elizabethan Era'ya örnek verebiliriz. Devamında Enlightenment. E, Age of Reason diyebiliriz buna. Çünkü Significance of Reason, Progress and Liberty vardır. Onunla önemli örneklerimiz ise Thomas Hobbes, e, John Locke, e, Rousseau, Descartes. Bunları da örnek verebiliriz. Rousseau, Descartes, John Locke ve Thomas Hobbes da Age of Reason'a önemli örneklerdir. Devamında Existentialism. Burada da e, post-war period movements, everybody acts freely and get responsibilities of their own actions. Bunları e, söyleyebiliriz existentialism hakkında. Devamında Lost Generation. Lost Generation'da genellikle e, World War the First sürecindeki e, asker yazarlar var. Savaş psikolojisi var Lost Generation'da. E, Ernest Hemingway'in The Sun Also Rises'ı, e, Scott Fitzgerald'ın e, Gerald'ın The Great Gatsby'sini buna örnek verebiliriz. Devamında metaphysical e, şairler var. Metafizik şairlerinde de using direct language with artistic images, paradoxes, conceits. Bunu diyebiliriz ve John Donne ve Andrew Marvell metafizik şairleri arasında önemli şairlerden biridir. Devamında Middle English. Buna da Between Anglo-Saxon and Modern English diyebiliriz. The cultural rise after Norman, Norman conquest of England.
Bu da e, genellikle baladlar, bu chivalric romance'lar, e, allegorical poem'lar, various religious plays, e, bunlar e, Middle English döneminde ortaya çıkmış janrlardır diyebiliriz arkadaşlar. Buna Geoffrey Chaucer'ın The Canterbury Tales'ını büyük örnek verebiliriz Middle, Middle English için. E, devamında modernizm. Modernizmde de it caused radical breaks with traditions of Western art, thought, religion, e, social conventions and morality. Ve bunun genel temaları modernizmin major themes, violation on nations, uh, notions of hierarchy, stream of consciousness, questioning existence of knowledgeable, uh, knowable, <laughs> sorry, objective reality, search for alternative viewpoints, modes of thinking, self-referentiality. Bunları da modernizmin temalarına örnek verebiliriz. Devamında High Modernism. E, High Modernizm'de bu yine modernizmin alt dalı olarak aldık bunu da. James Joyce Ulysses'i, T S Eliot'un The Waste Land'i, Virginia Woolf'un Mistress Dalloway'i, e, Marcel e, Proust'un In Search of Lost Time'ı, yine Thomas Hardy, George Orwell, e, Orwell bunları High Modernizm'e örnek verebiliriz. Devamında Naturalism. Naturalism de harsh version of realism diyebiliriz. Detailed realism to suggest that social conditions, heredity, environment eh, had inevitable power in shaping human character. Enrichment of realism, yani daha harsh versiyonu. E, ne diyebiliriz buna örnek olarak Emile Zola'yı, e, Theodore Dreiser, Stephen Crane'i bunlara örnek verebiliriz. Neoklasizm. Neoklasizm üç başlıkta bunu inceleyeceğiz arkadaşlar ama öncelikle şöyle diyebiliriz ki e, Neoclassicism, beginning of e, Stuart's reign and the publication of Wordsworth's Lyrical Ballad. Wordsworth'un lyrical balladlarıyla e, hani bunun yayınlanmasıyla başlıyor diyebiliriz. Devamında kaça ayrılıyor? Restoration Period, Augustan Period, Age of Johnson Period olarak Neoklasizmi üç başlıkta inceleyebiliriz. Restoration, e, Restoration Period'de e, Milton'ın Paradise Lost'u, Augustine'ın Alexander Pope's Essay on Man, Essay on Criticism'i, Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe'su, Moll Flanders'ı, Age of Johnson'da da Thomas Gray, Samuel Johnson, Robert Burns'ı Burns'ı buna örnek verebiliriz. Devamında Postmodernism, a reply to the elitism of high modernism, to the fear of World War Second, World War Two, identified by an incoherent and fragmented uh, pastiche of high and low culture. It reflects the absence of tradition, a world dominated by technology and consumerism. Postmodernizm'e de örnek verecek olursak Morrison, Auster, Ishiguro, Kushner, Kundera bunları örnek verebiliriz.
Devamında rationalism. People can reach truth only by reasoning. Uh, devoted to politics, society, ethics and science by producing songs, poems, pamphlets and essays. Rationalizm'e örnek verecek olursak Benjamin Franklin, Thomas Paine, Thomas Jefferson, bunları örnek verebiliriz. Devamında e, realizm var. Realism shows an honest portrayal of sens, e, sen, sensationalism, exaggeration or melodrama. Aimed at concrete, detailed portrayal of ordinary and contemporary life diyebiliriz. Balzac, Dickens, Eliot, Flaubert, Tolstoy, bunları realizme örnek verebiliriz arkadaşlar. Ee, evet. Devamında romantizm. Romantizm Enlightenment'la e, zıt diyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda spontaneity, imagination, subjectivity, purity of nature, bunlar romantizme e, önemli özellikleri diyebiliriz. Romantizmde peki kimler var? Jane Austen, William Blake, Lord Byron, e, Samuel Taylor Coleridge, John Keats, Percy Bysshe Shelley, William Wordsworth. Bunları English Romantic Writers olarak örnek verebiliriz. Pardon, gözükmüyor. E, bunları English Romantic Writers olarak örnek verebiliriz. American Romantic Movement Writer'lar ise Nathaniel, e, Nathaniel Hawthorne, Herman Melville, Edgar Allan Poe, bunları da American Writers olarak, American Romantic Writers olarak örnek verebiliriz. Devamında Surrealism eliminated the borders between rational and irrational, conscious and unconscious through a variety of literary and artistic experiments. Uh, yine during World War uh, First, Dada activities. Buna e, ne diyebiliriz? Salvador Dali, Joan Miro'yu, René Magritte'yi sürrealizme örnek verebiliriz. Devamında simbolizm. Symbolism uh, produced against realism. Suggestion which used private symbols, practiced with new poetic forms. Free verse'ler, prose poem, e, free verse, prose poem bunlar arasında, evet. E, yine simbolizm örnek verecek olursak Baudelaire, Mallarmé, Rimbaud, Verlaine. E, devamında Les Fleurs du Mal e, by Charles Baudelaire, bunu örnek verebiliriz. Devamında Transcendentalism, bu da psychological and spiritual movement, dominance of the individual conscience, rejected materialism closer to nature, e, bunu Amerikan edebiyatında da çok fazla gördüğümüz üzere e, Ralph Waldo Emerson'ın e, Self-Reliance'ı, e, Henry David Thoreau'nun Thoreau's Walden'ı, bunlara örnek verebiliriz. Evet, e, movement'larımız bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Old English'e geçeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler.